Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu motifin yapımını çalışacağız. Hadi yapımına başlayalım. Şimdi kullanacağımız malzemelere gelelim. Ben bu motif için bu renk ipler kullanacağım. Koton ip kullanıyorum ve iplerime uygun olarak 3 numara tığ kullanacağım. Bir de makasımız. Hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle bu ipimizi alıyorum ve bir tane sihirli halkamı oluşturuyorum. Şu şekilde bir sihirli halka oluşturuyoruz. İpimizi bu şekilde döndürüyoruz ve sihirli halkanın içerisinden geçerek bir tane ilmek alıyoruz ve zincirimizi çekiyoruz. Bir üst sıraya yükselmek için 1, 2, 3 tane zincirimizi çektik. Tığımızın başına bir tane ilmek alıyoruz ve sihirli halkanın içerisinden geçerek ilmeğimizi çıkartıyoruz. Önce bu iki, sonra bu diğer ikiden geçerek bir tane ikili trabzan elde ediyoruz. Şu şekilde trabzanımızı gösterelim. Bir tane zincir çekiyoruz. Aynı sihirli halkanın içerisinden geçerek önce 2, sonra 2, bir tane daha ikili trabzan elde ediyoruz. Bu şekilde bu sırada toplamda 12 tane trabzanımız olacak. Burada çektiğimiz zincirde bir trabzan sayıyoruz ve toplamda 12 tane trabzan elde etmiş olacağız. Ben yanına hemen 11 tane ikili trabzan yapıyorum. 12 tane trabzanımızı yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz ve başlangıç noktasında çekmiş olduğumuz şuradaki 3 zincirin hemen tepe noktasından batarak bu şekilde kaydırma ilmeği yapıyoruz ve bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde 12 tane trabzanımız oldu. Sihirli halkamızı buradan çekerek şu aradaki boşluğu küçültebildiğimiz kadar küçültüyoruz ve burada iplerimizi şu örgülerin aralarından alarak bu şekilde gizleyebiliriz. Bu şekilde ilk halkamızı oluşturmuş olduk. Şimdi hemen diğer rengimize geçiyoruz. Bu şekilde mavi ipimizi alalım. Bir tane zincirimizi çekelim. Hemen burada çekmiş olduğumuz zincir boşluklarının arasından batarak ipimi buraya sabitliyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın başına bir ilmek aldım ve aynı boşluğa batarak bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve iki tanesini geçiriyorum. Diğer ikili tığımda kalacak ve bir ilmek daha alıp aynı noktaya tekrar batıyorum. Önce bu ikiliyi, sonra bu ikiliyi ve son olarak da bu ikiliyi çıkartarak İlk grubumu oluşturuyorum ve hemen 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir ilmek aldım ve karşı boşluğa geçiyoruz. Hemen burada tekrar tığımda 3 ilmek oldu. Bu ikiliyi çıkarttık. 2 tane ilmeğimiz var. Tığımızın başına bir ip doluyorum. Tekrar bir ilmek aldım ve bu ikiliyi de çıkarttım. Tığımın başına bir ilmek aldım. Bu şekilde 2, 2 ve 3 yapıyorum. Bu grubu bu şekilde oluşturdum. Hemen diğer boşluklara da aynı işlemi yapacağız. 2 tane zincir çektim. Boşluktan geçtim. Bu şekilde 2 tane ilmeği çıkarttım. Tığımın başını doluyorum. Bir iki tane daha çıkarttım. Tığımda 3 tane kaldı. Tekrar ilmek aldım. Ve doluyorum. 2, 2 ve son 3 taneyi de çıkartıyorum. Bu şekilde bu sıramızı da bitireceğiz. Son kez tekrar anlatayım ve sıramızın sonuna kadar aynı işlemi uygulayalım. Tığımda 3 tane ilmek var. Önce bu ikiliyi çıkartıyorum. Tığımın başını ip aldım. Tekrardan bir ilmek çıkarttım. Bu ikiliyi de çıkartıyoruz. Burada 3'tü. Bir ilmek aldım. 4 oldu. Buradan bir ilmek çıkarttım. 5 oldu. Buradan 2 taneye geçirdim. Buradan 2 taneye geçirdim. Şu kalan üçlüyü de bir kere de çıkartıyoruz. Ve 2 tane zincir çekiyoruz. Buradaki bütün boşlukları aynı işlemi uygulayıp bu sırayı tamamlayıp gelelim. Evet, bu satırımızın da sonuna geldik. Hemen 2 tane zincirimizi çekiyoruz ve buradaki tepe noktasına batarak kaydırma ilmeğiyle ilmeğimizi sabitledikten sonra hemen ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde bu rengimizi de tamamlamış olduk. Her bir boşluğun içerisine bu üçlü gruplardan yaptık. Hemen bir sonraki sıraya geçelim. Bir sonraki sırada her bir boşluğa üçerli trabzan yapacağız ve yaptığımız bu grupların tepesine de bir tane ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde hemen bir tane zincirimizi çekelim. Ve görmüş olduğumuz şuradaki boşluklardan herhangi birisinin içine batarak ipimizi sabitliyoruz. Hemen 3 tane zincir çekiyorum. Bir tane ilmek aldım ve bu aynı boşluğun içerisine 1 ve 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Burada yapmış olduğum ikili trabzanları 2 tane yapıyorum. Toplamda 3 tane olacak. Ancak burada çekmiş olduğumuz 3 zincirde bir trabzan sayıyoruz. Ve hiç zincir çekmeden tığımızın başına bir ilmek alıyoruz. Burada yapmış olduğumuz üçlü grubun tepesindeki boşluğa batarak bir tane de ikili trabzanı buraya oluşturuyoruz. Hemen tığımızın başına bir ilmek aldık. Bir sonraki şu iki zincir çektiğimiz boşluğun içerisine batıyoruz. Buraya 1 2 ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar buradaki grubun üzerindeki zincirden batıyorum ve bir tane ikili trabzan ve boşluğa tekrar 3 tane ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Bu şekilde yuvarlak bir sıra oluşturacağız. Her bir boşluğa 3 ve buradaki grupların tepesine de bir tane ikili trabzan yapıyoruz ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, burada sıramızın sonuna geldik. Burada hemen ilk çektiğimiz zincirin tepesinden batıyoruz ve bir kaydırma ilmeği yaparak şu şekilde bir tane zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde bu sırayı da tamamlamış olduk. Şu an elimizde yuvarlak bir motif var. Biz bu motifi kare bir motife çevireceğiz. Bunu da bir sonraki sırada yapacağız. Nasıl yapacağımızı da hemen size göstereceğim. Hemen bir tane zincir çekiyorum. Başlangıcımı kare olacağı için köşe noktasından yapacağım. Köşe noktasında yaparken bu arada yapmış olduğumuz 3 tane ikili trabzan vardı. Bunun tam ortasına batacağım. Yani 1, 2, 3. Bu ikincinin tam tepesine batıyorum ve ipimi buraya sabitliyorum. Köşe noktamı buraya oluşturacağım. Diğer köşelerimde de aynı şekilde tam bu orta noktaya gelecek kısma yapacağız. Yani şu şekilde 1, 2, 3 tane, toplamda 12 tane şu şekilde grubumuz vardı. Köşeyi yaptığım yerden sonra 1, 2, 3 tane geldim. Şu aradaki boşluğun en tepesine yapacağım. Yani ortasına yapacağım. Burada da tekrar 3 tane sayacağım ve buradaki üçlü grubun en ortasına köşe oluşturacağım. Bu şekilde geldik. Buradaki 3 tane ikili trabzanın tam ortasına ipimi sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Köşe olacağı için 2 tane daha zincir ekliyorum. Bu aralarda çekmiş olacağım zincir için çektiğim zincirdi. Toplamda 5 etti. Tekrardan bir tane ilmek doluyorum ve aynı noktaya batarak bir tane ikili trabzan oluşturuyorum. Burası benim köşem olmuş oldu. Hemen yandaki trabzanların tepelerine batarak devam edeceğim. Burada burası yüksek, buralara da sık iğne çekerek alçak olacak. O yüzden ben öncelikle bu köşenin yanına iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe de batıyoruz.
Bundan sonrasını bu köşeye gelene kadar sık iğne yapacağım. Tam köşeye gelmeden önce de burada yaptığım gibi 2 tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde köşeyi yaptım. 2 tane sık iğnemi oluşturdum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Tığımın başına hiçbir ip dolamamıştım ve içerisinden geçiriyorum. Tığımın başına tekrar ip dolamıyorum. Hemen yandaki trabzanın tepesine batıyorum. İlmek çıkartıyorum ve ipimi geçiriyorum. Sık iğneyi bu şekilde yapıyoruz. Tığımızın başına hiç dolamıyoruz. Bu şekilde oluşturuyoruz. Bir sonraki köşe noktasına gelene kadar yapacağız ve gelmeden önceki iki tane trabzan yapacağımız yere kadar yapacağız aslında. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapalım. 1, 2, 3 dedik. 3'ün tam ortası dedik ve hemen iki yanı dedik. Yani aslında buraya da bir ikili trabzan yapacakmışım. Toplamda kaç sık iğne olduğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemiz olacak. Bu her sırada, yani her kısımda muhtemelen, yani tabii ki aynı olacaktır. Bu şekilde buraya tekrardan 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi hesapladığımız gibi tam ortadaki üçlü trabzanın orta kısmına köşe yapacağız. Bir ikili trabzan, iki zincir ve aynı yere bir ikili trabzan daha. Bu şekilde böyle köşelerimiz oluşacak. Tığımın başına doluyorum ve iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bunlar benim köşelerimin oluşmasını kolaylıkla örebilmemi sağlayacak. Ve buraya bir 7 tane daha sık iğne yapalım. Hemen bakalım denk geldi mi? Evet, bakın şuraya şimdi 2 tane daha ikili trabzan. Orta kısım, köşe kısmı. İkili trabzanımızı yapıyoruz. 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Ve bir ikili trabzan daha yapıyoruz. 2 tane daha ikili trabzan hemen yanındaki trabzanların tepesine ve buraya bir tane yedili sık iğne yapıyoruz. Şimdi diğer köşe kısmımıza geldik. 2 tane ikili trabzan yan yana. Şimdi hemen yanındaki boşluğa köşe yapacağız. Yaptık. 2 zincir çektik ve aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanına 2 tane ikili trabzan ve şimdi 7 tane sık iğne.
Şimdi burada iki tane trabzan tepesi kaldı. Buralara da bu iki tane trabzanımızı oluşturalım. Şimdi burada çekmiş olduğumuz 5 zincirin üçüncüsüne ipimizi kaydırarak sabitliyoruz ve bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi köşelerimizi oluşturduk ve yuvarlak olan motifimizi bir kare motife çevirmiş olduk. Şimdi en sona beyazla kenar oluşturacağım. Beyaz ipimi hemen alıyorum. Burada da köşe noktalara gelen yerlere 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan ve geri kalanların hepsine ikili trabzan yapacağım. Hemen bir zincir çekelim. Ve şu köşe noktamıza bu ipimizi sabitleyelim. Şu şekilde hemen ipimizi sabitledikten sonra 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum köşelerde. Hemen yanına, yani aynı boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi köşe noktamı bu şekilde oluşturdum. Bundan sonra buradaki trabzanların ve sık iğnelerin üzerindeki boşluklardan batarak ikili trabzanlarımı oluşturacağım. Şu şekilde şu boşluklardan batıyoruz ve buraya ikili trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Her bir trabzan ve sık iğnenin tepesine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde köşe noktasına kadar geleceğiz. Köşe noktasına geldiğimizde de 3 tane ikili trabzan, 2 tane zincir ve 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bu şekilde bu sıraların hepsini tamamlayacağız. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Tamamlayıp ve birleştirme kısmını yapalım. Evet, bu motifimizin de sonuna geldik. Hemen burada çekmiş olduğumuz zincirin en üst tepesine batarak kaydırma ilmeği yapıyoruz. Ve bir tane zincir çekerek ipimizi burada kesiyoruz. Evet, bu şekilde bu motifimizi de tamamlamış olduk. Yuvarlak olarak başladığımız motifi buralarda kareye çevirdik ve bu şekilde en sonda beyaz iple çerçevesini oluşturup yapımını tamamladık. Umarım sizin için de keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepiniz hoşça kalın.